Irkçılık yeryüzünde ümmeti bölen, parçalayan, dayanışma, yardımlaşma, sevgi ve benzeri ülfetleri öldüren bir unsurdur. Öyle ki kardeşlerim, ırkçılık öyle zararları vardır ki kardeşler, bölünme, parçalanma, çatışma, sansasyonel problemlere sebeptir. Bir ülkede eğer Türkçülük dayatılıyorsa, bir ülkede Kürtçülük, Arapçılık dayatılıyorsa, başka bir ifadeyle faşizm varsa orada fitne vardır, orada fesat vardır, orada güvensizlik vardır, orada çatışma, ayrılık, nefret ve aynı zamanda bölünme vardır. Bu açıdan kardeşlerim ırkçılık yani ilahi öğretiler dışında bile objektif değildir, rasyonel değildir. Aynı zamanda aklın kabul edeceği bir şey değildir. Bu yönüyle kardeşlerim ırkçılık büyük zulüm ve büyük bir kötülüktür. Nitekim Allah Resulü aleyhissalatu vesselam leyse minne men da'a ile asabiye. Asabiye yani ırkçılığa çağıran bizden değildir. Yine Allah Resulü aleyhissalatu vesselam ve leyse minne men katala ala asabiye. Irkçılık uğrunda savaşanlar bizden değildir. Ve leyse minne men mate ala asabiye. Aynı zamanda ırkçılık üzere ölenler bizden değildir buyuruyor. İşte bu açıdan kardeşler ırkçılık murdarlıktır. Irkçılık aslında Resulullah Efendimizin ifadesiyle bir leştir ve bu yönüyle ırkçılık bugün cahiliye toplumların en önemli özelliği olmuştur ve bu yönüyle ırkçılık bir virüs olarak bugün tamamıyla insanlar arasında iyiliği, güzelliği, doğru, sevgi gibi en önemli ulfetleri öldüren bir virüstür.